Ver abi bir numarayı.
Yakın çözüm ekibi bizi aramıştı, köyümüzde ne lazım diye. Biz de dedik ki köyümüzde berber yok dedik ama bu kadar kısa zamanda olacağını düşünememiştim ben açıkçası. Çok hızlı bir şekilde hemen organize oldunuz. Bunun için Ahmet Akın'a, başkanımıza teşekkür ediyorum.
İmkanı olan var, olmayan var. Diyorum ya, yani hasta yatalak olan insanlar veya yaşlı insanlar için güzel bir hizmet. Yani sadece biz ayaküstü sağlıklı olan insanlar için bu problem değil ama yaşlı ve hasta olan insanlar için güzel bir hizmet.
Çok iyi yaptılar çünkü ben kaldıramıyorum, götüremiyorum. Onun için çok iyi.
Valla çok iyi olmuş. Yaşları götüremiyoruz, tıraş yaptıramıyoruz, bir imkanımız yok. Götürmek için çok sıkıntı çekiyorduk. Allah razı olsun belediye başkanımız Ahmet Akın bu şeyi düşünmüş. Çok iyi oldu vatandaş için. Ücretsiz olduğu için daha iyi yani. Yani bu hizmet paha biçilemez yani.